Posterde satış nedir? Hangi ürünlerde satış yapabiliriz? Hangi ürünlerde bir potansiyel var? Bunları öğrenelim. Öncelikle Etsy'ye giriş yapıyorum. Daha sonrasında Bauhaus poster aratacağım. Bauhaus kategorisi Etsy'de popüler olan kategorilerden birisi. Şimdi burada iki tane liste var gözüme çarpan. Bestseller olanla Popular Now olanı açıyorum. Aslında sizin de gözünüze burada bir şey çarpmalı. Bakın, bu listede bin beş yüzden fazla tasarım var. Bu listede de üç bin altı yüzden fazla tasarım var. Daha öncesinde bundle mantığı nedir? Bunu anlatmıştık. Tek bir liste içerisinde birden fazla ürün satmak. Bu listeyi başarılı yapan, bestseller yapan bin beş yüz listeden fazla olması, burada da bin altı yüzden fazla ürünün tek bir listede toplanması. İnsanlar ne düşünüyor? Ya ben bin beş yüz tane ürüne sahip olacağım. bin beş yüz tane liste yapabileceğim. Bunları düşündüğü için bu tarz listeleri satın alma eğilimindeler. Biraz da listeleri inceleyelim. Burada bin beş yüzden fazla posterin olduğunu vurgulayan bir görsel koymuş. Daha sonrasında tasarımların fark fotoğraflanması. Bunları Canva'da yapabilirsiniz bu fotoğrafları veya yapay zekadan ChatGPT'den de yardım alabilirsiniz ama ChatGPT biraz zorlayabilir fotoğraf konusunda. Daha sonra bir ölçü görseli koymuş. Burada ölçü görselinde dört çarpı altı inçten altı çarpı sekiz inç veya A üç A dört boyutlarında siz posterler elde edeceksiniz demiş. Bir de nasıl baskı alınacağını gösterdiği bir yönlendirme görseli koymuş. Bu listede ne yapmış? Burada da yüz tane posterde on altı renk seçeneğin olduğundan bahsetmiş. Daha sonra beş yüz tanesinin de bir manzara görseli olduğundan bahsetmiş. Yani insanların ürünü anlayabilmesi için yönlendirme görselleri koymuşlar. Bunu siz de yapmalısınız. Bauhaus bir tasarım adıdır. Soyut kavramsal nesneleri ifade eder. Mid-century modern kategorisinde uygundur. İnsanlar bu Bauhaus poster tasarımına ilgi gösterirler Etsy'de. Anahtar kelimelerini bir inceleyelim iki listenin de. Bakın bu liste yüz yetmiş bir günde bin yedi yüz dolar kazandırmış. Anahtar kelimelerinde Bauhaus poster, ürünü tanımlayan ana anahtar kelime. Bauhaus print yine aynı şekilde ürünü tanımlayan ana anahtar kelime. Şimdi siz Bauhaus Print'i kullandığınızda Bauhaus Prints'i kullanmanıza gerek yok. Algoritma zaten bu şekilde anahtar kelimeyi tamamlayabilir. Yani birisi Bauhaus Prints diye arattığında Bauhaus Print anahtar kelimesinde de aratmış oluyor. Bu ürünü tanımlayan ana anahtar kelime. Dediğim gibi bir tanesini kullanmanız yeterli. Ben Bauhaus Print'i kullanırdım. Daha sonra Exhibition Poster, bu yardımcı anahtar kelime. Daha sonra Abstract Wall Art yine yardımcı bir anahtar kelime. Galeri Wall Art, bu ürün Galeri Wall Art kategorisine girer. Galeri Wall Art'tan farklı ürünleri de mağazanıza ekleyebilirsiniz. Yine Minimalist Print, daha çok yardımcı anahtar kelime kullanabilirsiniz. Bu anahtar kelimeleri kullanabilirsiniz. Şimdi Living Room Decor'u neden kullanmamalısınız? yedi yüz altmış sekiz aranması var. altı milyon rekabet var. İnsanlar zaten bu anahtar kelimeyi arattıklarında sizin ürününüzün çıkma ihtimali bile çok düşük. altı milyon list arasından sizin bulunmanız çok düşük. Bundan dolayı daha çok Galeri Wall Art gibi anahtar kelimelerde kalmanız daha iyi olacaktır. Çünkü bu anahtar kelimeler ürünü, ürünü de tanımlıyor aslında. Bir de Bu ürüne bakalım. Bakın bu ürün üç yüz altmış günde yirmi altı bin dolar para kazanmış. Bakın fiziksel bir ürün değil bu. Dijital bir ürün. Dijital üründen yirmi altı bin dolar para kazanmış. Bir sene içerisinde bu kişi. Hemen anahtar kelimelerini kontrol edelim. Yine Bauhaus poster. Poster set yine uygundur çünkü yaklaşık üç bin altı yüz tane poster indirmiş olacaksınız. Bauhaus Wall Art kullanılabilir ürünü tanımlayan ana anahtar kelime. Bauhaus Print. Size bahsettiğim Mid-Century Modern. Bu anahtar kelime yardımcı anahtar kelimedir. Listeyi ön plana çıkartmak için kullanılabilir. Printable Wall Art kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Yeni kurulan bir mağaza için rekabeti yüksek. Bauhaus Set kullanılabilir. Bauhaus Art yine kullanılabilir. Bunlar ürünü tanımlayan anahtar kelimeler. Bunu kullanabilirsiniz. Bir de genel olarak şöyle bir kategoriyi inceleyelim ve diğer ürünümüze geçelim. Bakın genel olarak set halinde olanlar işte bin tane, on beş, on beş bin tane, dört bin sekiz yüz tane. Yine burada, e, Exhibition yani Go Gallery Wall Art anahtar kelimesiyle eşleşen ürün. Burada da yine bestseller, bestseller. Burada bakın set of üçü yani üç tanesi yine, e, Popular Now olmuş. Ne kadar çok posteri Bauhaus'ta bir araya toplarsanız o kadar fazla satarsınız. Günümüzde abstract tasarım yani soyut tasarım hakim olduğu için Etsy'de bu kategoriden satış yapabilirsiniz. Bakın yine burada da yirmi beş bin tane olan iki liste var. Popular Now. Yani özetlemek gerekirse Bauhaus posterde başarılı olmak istiyorsanız bundle mantığını çok iyi kavramalısınız ve listelerinizi buna yönelik oluşturmalısınız. Buradaki herhangi bir listeyi alıp neler yapmışlar inceleyebilirsiniz. Bu ürünleri Pinterest'te bulabilirsiniz veya kendiniz Canva'da yapabilirsiniz. Pinterest'te giriş yapıyorum. Hemen Bauhaus poster diye aratıyorum. Ve gördüğünüz gibi birçok tasarım karşınıza çıkıyor. Bunları indirip kalitelerini arttırıp kullanabilirsiniz veya Canva'da kendiniz yapabilirsiniz. Hemen Canva'ya da giriş yapalım. Hemen tasarım oluşturuyorum. Yapalım. Bir poster afişi gibi. Şuraya bileşenlere geliyorum. Bauhaus yazıyorum ve aratıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla Bauhaus materyali mevcut burada. Bunları kombinleyerek de kendiniz güzel ürünler oluşturabilirsiniz. Tek yapmanız gereken tıklamak. Bunları belki biraz büyütebilirsiniz. Şöyle yaptığınız diye varsayalım. Daha sonrasında belki şunu koyup şöyle, yani şu an hiç uğraşmadan deniyorum. Şuraya da bir Bauhaus falan yazıp ürünler oluşturabilirsiniz bu şekilde. Renklerini de gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bauhaus kısmı bu şekilde. Bir de ikinci poster kısmında çok güzel giden bir ürün var. Matisse poster. İkinci giden ürünümüzde Claude Monet, Henri Matisse gibi bunlar Etsy'de fazla şekilde satıyor. Örneğin bu listemizi açalım. Bu üçlü hali. Bunu açalım. Burayı açalım. Bir inceleyelim bakalım. Mesela altı kişinin kartındaymış bu ürün. Anahtar kelimelerini inceleyelim. Mesela bu ürün yüz yetmiş iki günde yüz yirmi iki dolar kazandırmış. Matisse poster kullanılabilecek bir anahtar kelime. Henri Matisse Art yine kullanılabilecek bir anahtar kelime. Exhibition Art, Gallery Wall Art, Bunlar bizim için uygun anahtar kelimeler. Bunları kullanabilirsiniz. Daha sonra bu setli haline bakalım. dört yüz seksen bir günde on bin dolar para kazandırmış. Sadece bu üçlü hali. Bakın. Digital Download, bu anahtar kelimeyi kullanmayın. İşinize yaramayacaktır çok fazla. Set of three Prints'i kullanabilirsiniz. Henri Matisse posteri kullanabilirsiniz. Matisse Print, Matisse Print Set, Colorful Gallery Art anahtar kelimesi. Bu da kullanılabilir. Matisse Painting. Yani bir diğer popüler olan ürün gruplarından birisi de Claude Monet, Henri Matisse, Van Gogh gibi kişilerin resimlerini postere çevirmek. Bu kesinlikle çalışan bir taktik. Bunu uygulayabilirsiniz. Mesela bu tamamıyla karışık bir kategori. Burada her türlü abstrakt tasarım, daha sonra galeri wall art'lar, Henri Matisse ürünleri. Bu şekilde de karışık bir bundle yapabilirsiniz. yirmi beş bin tane yapmış bu. Gördüğünüz gibi ne kadar çok ürünü bir araya toplarsanız bu kadar satabiliyorsunuz aslında. iki yüz kırk günde otuz bin dolar para kazandırmış bu liste. Hemen bakıyoruz. Galeri wall set. Yani galeri aslında müze anlamına geliyor. Exhibition poster. Bu zaten kullanmanız gereken. Matisse poster. Bu anahtar kelimeleri kullanarak mağazanızı büyütebilirsiniz. Yani posterde Bauhaus, Claude Monet, Henri Matisse'nin ürünleri bundle mantığında satan, çalışan ürünler. Bunları poster kategorisinde satabilirsiniz. Bir diğeri bu custom ve biraz daha yapması zor. Yani her sipariş kişiselleştirilmesi gereken ürün var. O da şu, hemen gösteriyorum. Custom. Bakın bu yine dijital. Bu da dijital. Dijital değil. Bunu da bir inceleyelim. Şöyle listeler açtım. Bu listeleri incelemeye kalktığımızda aslında bu ürün kişiselleştirilebilir bir ürün. Burada şarkı sözü yazıyor. Burada işte şarkının başlığı, bir de aldığın kişiye mesajın, seni seviyorum tarzı yazıların eklendiği bir poster. Bu gördüğünüz gibi bakın on bir dolardan satılıyor. Sadece tek bir ürün. Hemen anahtar kelimesini inceleyelim. yüz elli bir günde dokuz yüz euro ciro yapmış. Anahtar kelimelerinde Song Lyrics Poster, Vinyl Record Art, Music Lover Gift, bu gibi anahtar kelimeleri kullanabilirsiniz. Yine aynı mentalitede daha farklı ürünü. Dediğim gibi burada direkt şarkı komple tüm şarkının sözleri yazıyor. Burada şarkıcı adı, işte şarkının adı, albümün adı, daha sonra yayınlandığı yıl. Mesela yetmiş üç günde iki bin dört yüz dolar para kazandırmış bu ürün. Hemen bakıyoruz. Dediğim gibi bakın lyrics poster, lyrics print, song poster, music gift, song lyrics wall art. Yine bunu da kullanabilirsiniz. Son zamanların popüler ürünlerinden poster kategorisinde bu. Mesela doksan dokuz günde iki bin euro para. Güzel, kötü değil açıkça söylemek gerekirse. Dijital tarafta iyi bir para bunlar. Burada da her seferinde farklılık gerektiriyor dememin sebebi de şu: custom biraz daha zor olmasın. Şu zaten bir template gibi, bunu oturtmanız gerekiyor. Daha sonra her şarkıda bu template'e şarkının sözlerini eklemeniz gerekiyor. Daha sonra buralarda değişiklik yapmanız gerekiyor. Bunu fiziksel halinde satabilirsiniz. Bu on dört dolardan satılıyor örneğin. Bu on üç dolar, on bir. Diğer Total poster tasarımlarına baktığınızda ikisi birbirinden farklı kategoriler ama Bauhaus olsun, işte Matisse Print gibi posterler olsun. Bunlar birbirinden farklı ürünler ama bundle mantığı işe yarıyor. Bu üründe bundle yapılamadığı için tekli tekli satış gerekiyor. E tekil satışlarda da bu kadar ilerleyebiliyor. Bir de diğer posterlere nazaran bunda her seferinde çalışma yaptığınız gerektiği için sizi zorlayabilir. Ama diğerlerinde iki saat, üç saat, belki bir hafta süre ayıracaksınız kendinize. Komple tüm posterleri oluşturup bundle mantığını oturtup satış yapacaksınız. Yani tek sefere uğraşmış olacaksınız. Bu üründe her seferinde uğraşmanız gerekiyor ama satış fiyatı daha yüksek. Böyle de bir artısı var. Poster kategorisinde benim cazip gördüklerim bunlardı. Dinlediğin için teşekkür ederim. Diğer kategoride görüşmek üzere.